Evet arkadaşlar, <laughs> kamerayı devirdik. Sonra düzelttik. Tekrardan başladık.
Evet.
Ve şu an son hallerini birazdan göstereceğiz size.
Evet. Son hallerini. Daha doğrusu bitmemiş.
Ama yine şu an yaptığımızın son hali gibi bir şey. Ben şimdi bunu temizliyorum.
Evet.
Ela sen de şöyle dök içine.
Tamam abla. Arkadaşlar bunları dökmezsek yazık oluyor. Yani çöpe atarsak yazık oluyor. Kum boyalarımız bitiyor falan.
Şimdi benimkinin son hali böyle. Elsa'yı birazcık saçını falan boyadım. Ama çok belli olmuyor sarı olduğu için. Ela'nınkinin de son halini ben göstereyim size.
Kahverengi benimki gözüküyor.
Elsa'nın saçlarını boyadı.
Gözüküyor benimki kahverengi olduğu için. Ben Anna'nın saçlarını bir kere beyaz yapacağım.
Evet.
Çünkü Elsa'nın saçlarını beyaz yapacağım. Şaşırıyorum Anna ve Elsa'yı ben çok karıştırıyorum kardeşler ya. Anna'nın saçını kahverengi yapacağım ben. Her tarafını, içini falan.
Evet, şimdi Elsa'yı ben boyuyorum. Siz de izleyeceksiniz zaten videoda. Ben atınca, editleyip falan yapınca.
Arkadaşlar lütfen yorumlara kiminki daha güzel oldu diye yazın.
Yayıyoruz arkadaşlar. Tekrar hatırlattık.
Evet. Arkadaşlar eğer bizi seviyorsanız yorumlarda hemen şu an like tuşuna basmayı, altında like tuşuna basmayı sakın unutmayın.
Ve tabii ki zil sesinin yanındaki tuşa abone olmayı da basmayı unutmayın. Çok güzel videolar bekleyecek sizi.
Evet. Evet. Arkadaşlar şu an devam ediyoruz konuşurken bile. Yani bizi görmemeniz şans. Görebilirseniz de böyle şans. Yani biz görebilmeniz için şey yapıyoruz ama görebilmeniz için.
Şimdi ben Anna'nın saçlarını bitirdim. Birazdan Elsa'nın saçlarına geçeceğiz.
Elsa'nın saçlarını bitirdim.
Pardon. <laughs> Elsa'nın saçlarını bitirdim.
<laughs>
Birazdan Anna'nın saçlarına geçeceğiz.
Bir dakika dökeceğim.
Sen de bu arada, ben de orada göstereyim izleyicilerimize, minik izleyicimize falan. Birazcık şöyle sarı görüyorsunuz ki. Şimdi ben Anna'nın saçına geçeceğim. Şurayı biraz daha kahverengi boya dökelim. Kahverengi boya.
Evet. Çünkü kahverengi boya bitti. Evet arkadaşlar benim Anna'nın saçı bitmeye başladı.
Açtım. Biraz zor dökülüyor.
Biz bu boyaları Forum, Trabzon Forum AVM'den aldık. Orada bir mağaza var. Oradan aldık. Trabzon Forum AVM'den tekrar hatırlatayım.
Evet. Arkadaşlar bu kum boyaları yapmak gerçekten çok zormuş. Biz o kadar zor olacağını düşünmüyorduk. Değil mi abla?
Şimdi ben bunu döktüm birazcık. Şimdi ben kendim Elsa'sının annesine başlayacağım.
Evet, tabii ablayı biz çok karıştırıyoruz arkadaşlar.
Evet, gerçekten de öyle. Çünkü çok kardeşler, o yüzden çok ağzımıza şey oluyorlar. Karıştırılıyorlar.
Evet. Ha, benim burası çıkmış. Nerede orası?
Olsun, bir şey olmaz.
Burayı dökmemeye çalışayım en iyisi.
Benimkinin de çıkmış orası. Şimdi biz böyle boyuyoruz.
Orası galiba, orası burası falan birleşik galiba.
Evet.
Arkadaşlar ben Anna'nın saçlarını bitirdim. Şimdi Elsa'ya başlayacağım.
Sen göster arkadaşlara istersen bitmiş halini. İzleyicimiz, seyircimize. Ben tavsiye ediyorum <laughs> ama anneniz izin verirse tabii ki. Ev kum olabiliyor evet birazcık.
Böyle arkadaşlar.
Tamam.
Elsa'yı da ben yapmadım. Her seferinde Elsa ve Anna için konuşurken böyle karıştırıyoruz.
<laughs> Tamam, bence artık söylemene gerek yok öyle şeyleri.
Evet. Arkadaşlar anladılar. Artık.
Bence de.
Yeni katılan arkadaşlarsa anlamamış olabilirler. Tekrar söyleyeyim.
Anlamışlardır.
Yeni katılan arkadaşlar.
Evet, anlamışlardır. Çünkü zaten biz hepsini bir atıyoruz. Yeniden videoyu tekrar izliyorlar. Şimdi Ela'nın kafasına birazcık gelmiş olabilir.
Evet.
Gelmiş olabilir. Şu kumları birazcık masadan alalım.
Evet. Çünkü masa hep kum oldu arkadaşlar. Şimdi sıra benim. Şu kahverengi yerine koyalım. Ben sıra benimkini beyaz.
Ben onu kullanıyorum ya. Niye yerine koyuyorsun?
<laughs>
Çek onu. Al onu, al onu.
Arkadaşlar bir video vardı hani siz hatırlıyorsanız Rafadan Tayfa işte onda falan bir şey oluyordu hani kampa gidiyorlar falan dat di dat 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 di dat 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 diyorlar falan. İşte onu söylüyoruz da şey yaparken ezan okunurken söylemeyeyim şimdi.
Tam ezan okunuyor şimdi.
Arkadaşlar ben beyaz yapıyorum. Siz kamera gösterince hiç gözükmeyecek. Beyaz yapıyorum çünkü. Da di da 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 ç, da di da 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 ç. Da di da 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 ç. Arkadaşlar hiç gözükmüyor. Arkadaşlar ama hep kum oldu. Hep diyemedim. <laughs> Masa hep.
<laughs> Yani bu işe kalkacaksanız bence annenizden izin alıp öyle kalkmalısınız. Biz öyle yaptık.
Evet. Babamızdan daha doğrusu. Annemizden de aldık da babamız evde yani şu an. Annemiz bir işi vardı, oraya gitti. Siz bilmiyorsanız. Zaten bilmiyorsunuz.
Aynen.
<laughs> Zaten nereden bilirsiniz? Bizim annemizin evinde misiniz siz ya? Arkadaşlar biz şu an mutfak masasında yapıyoruz bu işi. Her yere dökün.
Siz de kesinlikle mutfak masasında yapmalısınız.
Evet. Veya da başka bir odanızda masa varsa orada.
Ama ben mutfak masasını tavsiye ederim. Çünkü daha az <laughs> tehlikeli oluyor dökülme konusunda, o yüzden.
Evet. Ben de mutfak masasını tavsiye ederim. Çünkü orada ablamın dediği gibi daha az tehlikesiz oluyor.
Yani dökme tehlikesi dediğimiz şey.
Evet. Şimdi babamız bize kızmasın.
Kızmaz zaten de lafın gelişi yani.
Evet. Lafın gelişi derken ne şey anlamında. Annemiz gitti var ya.
Ben anlatayım. Lafın gelişi derken böyle öylesine lafın gelişi demektir.
Evet.
Öylesine söylemek yani. Şakasına gibi bir şeydir lafın gelişi. Bayağı bir öptü.
Evet.
Ben Anna'yı da bitirdim.
Çünkü
Böyle oldu benimki.
ben Elsa yapıyorum şu anda arkadaşlar.
Şimdi ben açacağım üstlerini falan. Ela şimdi nasıl açılıyor? Biraz da şimdi bundan bahsedelim.
Şimdi arkadaşlar bu kürdanımız. Biz şimdi ablamınkinden göstereceğim ben. Çünkü ablam açacak. Nereye açacaksın abla? Oraya açayım ben senin için.
Ben birazdan sana göstereceğim şimdi.
Açacağım mı? Gör.
Geliyorum hemen.
Tamam. Arkadaşlar ablam gelene kadar ben şey yapıyorum. Tekrar kendimkine devam ediyorum. Evet arkadaşlar ablam da geldi.
Geldim.
Başladık.
Başlıyor. Şimdi Ela yapılışını sen bana göster. Nereden başlamam daha mantıklı olur?
Tamam. Anna'nın şu şeyinden, teninden başlayalım.
Tamam.
Yüz teninden.
Nasıl açacağım? Şuradan.
Evet, o kenardan.
Şuradan şöyle.
Evet, oradan açacaksın abla. Oradan sen açtıktan sonra bana sonra ben ten rengini vereyim sana.
Ben alırım ya.
Tamam. Ne istersen senin resmin.
Şimdi açıyorum arkadaşlar ben. Böyle.
Ve senin şeyin.
Açtım. Burada bir tane Anna yüzü oldu. Tabii ki çok küçük.
<laughs>
Çok küçük.
Evet.
Şimdi bunu kenara koyalım. Şimdi ben Anna'nın ten rengini yapayım. Şu rengi alalım. Bunu yerine koyalım.
Arkadaşlar biz çok oyuncuyuz.
Ne oyuncusu Ela?
Yani komikliyiz. Yani birbirimize hep şaka maka yapıyoruz.
Gerçekten de öyle yani arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar siz de öyleyseniz yorumlara yazın lütfen.
Evet, belki bizim gibi kardeşler vardır seyircilerimizden.
Evet. Mesela benim okulda bir tane arkadaşım var. Derin'le Defne, onlar da bizim kardeşler. Ama onlar ikiz. Aynı yaşta. Yani ablam benden büyük. Onun ablası ablası falan değil.
İkizler aynı yaşlar yani.
Evet. İkizler. Öyle falan birileri varsa
Ben hala yapıyorum yalnız Anna'nın tenini falan. Yorumlara yazabilirsiniz. Siz de öyle bilirsiniz eğer yorumları bekliyoruz.
evet. Yorumda her gün bakacağız.
Her gün değil yani her videonun sonuna bakacağız.
Evet. Her gün.
Eğer siz de yazmak isterseniz, dilerseniz tabii ki sizi zorla yazdıramayız.
Evet.
Evet, şimdi ben Anna'nın yüzünü de bitirdim. Bakın arkadaşlar. Şimdi Elsa'nın yüzüne geçeceğim ben.
Abla onu da ten rengi yapacaksın. Ten rengini kaldırma.
Biliyorum. Açmayı deneyeceğim şimdi kürdan yardımıyla.
Açmayı biliyorsun artık değil mi abla?
Evet, biliyorum tabii.
Tamam.
Kulağından açayım.
<laughs> Niye kulağından açıyorsun abla?
Burası kolay geldi de o yüzden.
Kaşı açık zaten onun abla, dikkat et. Tamam. Arkadaşlar ben burada bir şey yapacağım.
Burada bir tane Anna yüzü ama birazcık yırtılmış bir Anna.
Elsa yüzü.
Arkadaşlar ben çok karıştırıyorum gerçekten. Ela bana böyle hep hatırlatıyor.
<laughs>
Bu arada bizim pazar günü yani 13 Ekim 2019'da teyzemizin düğünü vardı.
Ben kaşıyorum zaten. Yani biz geç.
Ay Ekim dedim ben. <laughs> Ocak.
Evet.
13 Ocak 1900 ay, Çok saçmalıyorum.
<laughs>
Şimdi bir daha başlıyoruz. <laughs> 13 Ocak 2019'da teyzemizin düğünü vardı. Yani dün değil, ondan önceki gün pazar günü. Şu an bugün salıdayız.
Evet.
O yüzden benim saçlarım böyle yapılı. Ela'nınkiler de maşaydı. Böyle hatta arkalarında biraz kaldı, birazı bozuldu.
Evet.
Benim tost yapmıştım ben. O yüzden böyle kaldı. Onu da hatırlatalım. Şimdi ben böyle yaptım. En son saçını, ay vücudun
<laughs>
<laughs> tenine geçiyorum.
Zaten geçmiştin değil mi abla?
Geçmedim. Daha açmıştım.
Evet. Daha doğrusu yapacaksın.
Dın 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 dın.
Ne yapıyorsun? <laughs> Arkadaşlar biz komikliği de komiklik başladı. <laughs> Komiklik başladı arkadaşlar.
Komiklik bir numara dın dın dın.
Komiklik bir numara dın dın dın. Dın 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 dın. Dın dın dın. Dın dın dın. Du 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 du. Du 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 du. Du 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 du.
Hem birazcık susalım, seyircilerimizden başı ağrımış olabilir.
Evet.
Komikliğe son verdik bu noktada şu anda.
Evet.
Biz yapmaya devam ediyoruz.
Evet. Arkadaşlar şimdi biraz sona doğru biraz yapalım. Yani ondan sonra göstereceğiz. Yani sonlara doğru biraz şey yapalım.
Ben şimdi bunu da bitirdim. Yüzünü döküyorum buraya fazlalıklarını ki ziyan olmasın diye size göstereyim yüzlerini. Böyle arkadaşlar. Böyle hatta.
Arkadaşlar ben şimdi şurada
Evet böyle.
abla bir dakika dökeyim.
Şimdi tamam. Dök sen de. Şimdi başka yerlerini yapacağız.
Evet. Arkadaşlar ben de bu arada size göstereyim. Hatırlatma olarak.
Ya aslında yapmayabiliriz başka yerlerini. Çünkü onu da başka bir güne saklayabiliriz.
Ama video olsun diye yapacağız mecbur.
Yapmayabiliriz. Çünkü yatma saatimiz de geliyor yavaş yavaş. O yüzden edit falan yapmaya uğraşacağız. Belki de böyle bırakırız. Zaten hiç yapmaya da biliriz. Bazen böyle de bırakabiliriz. Ama aslında şu an gidebildiğimiz kadar gideceğiz.